Türk SİHA'ları Libya'da, Suriye'de ve Ermenistan'da Rus sistemlerini yerle bir edince Ruslar çıldırdı. Rusya'nın en büyük ihraç malzemelerinden biri olan hava savunma sistemleri Türk SİHA'ları karşısında çaresiz kalırken Moskova çözümü yeni bir sistemde buldu. Gibka-S adını verdikleri sistemin tek hedefi ise SİHA'lar. Libya'da ve Suriye'de Türk SİHA'ları tarafından karizması çizilen Rus hava savunma sistemlerinin üzerine son toprağı Azerbaycan ordusu Karabağ operasyonunda atmıştı. Pansirlerin düştüğü duruma karşı çare arayan Rusya'nın yeni bir sistem geliştirmeyi amaçladığı öğrenildi. Gibka S adını verdikleri sistemin tek hedefi ise SİHA'lar. Gibka S, Rus devletine ait savunma kuruluşu KBM tarafından geliştirilmiş yeni bir kendinden ateşli mobil hava savunma sistemi. Pantsir gibi sistemlerden farkı ise menzilinin çok kısa olması. Sistemin denemeleri Aralık 2019'da tamamlanırken Rus ordusunun envanterine 2021 yılında girmesi planlanıyor. Gibka S adlı sistemin daha dar menzilli olmasının sebebi ise alçak irtifada uçan SİHA'lara karşı önlem olarak tasarlanmış olmaları. Sistemin önceliği alçaktan uçan hava araçları olurken hafif uçaksavar tarzı bir mobil yapıya sahip. TİG taktik aracının bir türevi olan 9A332 savaş aracının üzerine konuşlanan Gibka S, Manpads operatörlerini taşıyacak donanıma sahip. Bunun dışında füze yükü ve ilgili ekipmanı taşımak sistemi de mevcut. Sistemin tasarımında aynı anda 4 adet füzeyi ateşleyebilecek füze fırlatıcısı donanımı da mevcut. 27 Eylül'den bu yana devam eden Ermenistan-Azerbaycan Savaşı'nda Ermenilerin işgal ettiği topraklar bir bir geri alınıyor. Azerbaycan ordusunun başarısı ise tüm dünya tarafından yakından takip ediliyor. Azerbaycan'ın savaşta kullandığı ve birçok kritik noktayı ele geçirirken başvurduğu Bayraktar SİHA'larsa ülkenin gündemi olmuş durumda. Azerbaycanlı araştırmacı gazeteci Cavanşir Hesenli, Karabağ'da alınan bazı köylere Bayraktar ismi verilsin diyerek SİHA'ların kendi milleti için ne kadar önemli olduğunu belirtmiş oldu. Rus medyasında Türkiye'nin SİHA kapasitesine karşı Rusya'nın İHA gücünün yetersizliği sorgulanıyor. Rus gazetesi Komsomolskaya Pravda, Rusya SİHA savaşına hazır mı başlığıyla SİHA konusunu gündeme taşıdı. Kremlin yanlısı gazete Rusya'nın SİHA, İHA savaşına hazır olmadığını öne sürdü. BBC Moskova muhabiri Steve Rosenberg'in paylaştığı gazete gündemi Rusya'nın Türkiye SİHA'ları konusundaki endişelerinin bir göstergesi olarak yorumlandı. Gazetede Rusya'nın çok sayıda küçük ve orta boyutlarda insansız hava aracına sahip olduğu ancak bunların keşif amacıyla kullanıldığı yazıldı. Gazete Rusya'nın henüz yeteri kadar büyük boyutta insansız hava aracına sahip olmadığını yazdı.
Bu arada Ermenistan'ın ağır kayıplar verdiğini de unutmamak gerek. Azerbaycan'ın 30 yıldır işgal altında bulunan Dağlık Karabağ'a gerçekleştirdiği operasyon Ermenistan'ı psikolojik olarak yıprattı. Özellikle işgalden kurtarılan bölgelerdeki Ermeni askerlerin kaçış haberleri her geçen gün artarken cephe hattında yaşanan moral motivasyon düşüklüğü artık gözle görülür hale geldi. Azerbaycan ordusu karşısında cephede büyük bozguna uğrayan Ermenistan'daki psikolojik çöküş bugün Savunma Bakanlığı'nda gerçekleştirilen basın toplantısına da yansıdı. Toplantıya Azerbaycan'la yaşanan çatışmalar sırasında yaralanan bir Ermenistan askeri de katıldı. Askerin umursamaz tavırları, lakayt hareketleri Ermenistan ordusunun yaşadığı bozgunu ortaya koydu. Ermeni asker toplantıya terlikleriyle katılırken askerin vücut dili her şeyi gözler önüne serdi. Ermenistan ordusunda bunlar yaşanırken hükümet kanadında da psikolojik durum pek de farklı değil. Ermenistan yetkilileri geri çekilmelerinin taktiksel olduğunu belirtse de askerin içerisinde bulunduğu ruh hali cepheden firar etme olaylarının ayyuka çıktığı şu günlerde Erivan'ın perişan haline her geçen gün yeni örnekler ekliyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Facebook profilindeki koşan ayak fotoğrafı sosyal medya kullanıcıları tarafından "Paşinyan orduya kaçın mesajımı veriyor" şeklinde yorumlandı. Azerbaycan ordusu ilerlerken Ermenistan'a ait askeri araçları da ele geçirmeye başladı. Anadolu Ajansı, Azerbaycan ordusu tarafından ele geçirilen Ermenistan'a ait askeri araçların bir kısmını görüntüledi. Ermenistan ordusuna ait Rus yapımı personel ve yük taşıyıcı araçlar Azerbaycan'ın Yevlah kentindeki bir askeri üsse getirildi. Anadolu Ajansı muhabirine konuşan ancak isminin açıklanmasını istemeyen Azerbaycan ordusunda görevli askeri yetkilinin verdiği bilgilere göre askeri araçlar Ermenistan'ın işgalinde bulunan Sugovuşan'a bağlı Taliş köyünde ele geçirildi. Operasyon sırasında ele geçirilen araçların içinde Ermenistan askerlerine ait evrak, üniforma, postal, kask ve kişisel malzemeler de yer alıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, 3 Ekim'de 1994'ten bu yana Ermenistan işgalinde bulunan Sugovuşan bölgesinin geri alındığını bildirmişti. Bu arada İran'dan da yükselen sesler var. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, Rusya ve Türkiye ile sürdürülen üçlü bölgesel inisiyatifin Dağlık Karabağ'da çözüm bulunması için Agit Minsk grubunun çabalarına ek katkı sunacağını belirtti. Hatipzade, Dağlık Karabağ'da kalıcı barışın ancak kapsamlı müzakereler yardımıyla sağlanabileceğini ekledi. İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif, geçen hafta Azeri mevkidaşı Ceyhun Bayramov'la yaptığı telefon görüşmesi sırasında Moskova ve Ankara ile sürdürülen bölgesel inisiyatif kapsamında Karabağ'da çözüm bulunmasına yardımcı olabileceklerini belirterek, Tahran'ın Dağlık Karabağ'da kalıcı barışın sağlanmasına ve sürdürülebilir bir çözümün bulunmasına katkı sunmaya hazır olduğunu ifade etmişti.
Rus sitesi Sputnik'e demecinde Zarif'in gündeme getirdiği üçlü inisiyatifle ilgili açıklama yapan İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, İran, Rusya ve Türkiye'nin yer alacağı üçlü yapının Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT'in Minsk grubunun çabalarını tamamlayacağını söyledi. Hatipzade, Dağlık Karabağ'da kalıcı barışın ancak kapsamlı müzakereler yardımıyla sağlanabileceğini ekledi. Rus basınının geçtiği son dakika haberine göre Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan şu aşamadan itibaren Karabağ sorununun diplomatik bir çözümü yok dedi ve sonuna kadar savaşacağız ifadeleri kullandı. Paşinyan, İranyan diplomasiye verdiği röportajda Türkiye'nin cihatçıları bölgeye getirip savaştırdığı yalanını bir kez daha tekrarladı. Azerbaycan'ın SİHA'larla cephe hatlarını vurması içinse yabancı güçlerin savaşa müdahale ettiğini gösteriyor değerlendirmesini getirdi. Türkiye ateşkes yapılmasını engelliyor. Ankara'nın çok geniş hedefleri var diyen Paşinyan, Türkiye Osmanlı İmparatorluğu'nu diriltmek istiyor ifadelerini kullandı. Ermenistan Dışişleri Bakanı Zohrab Mnatsakanyan ve Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la görüşmek için Moskova'ya gitmişti. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Lavrov iki isimle ayrı ayrı görüşme gerçekleştirdi. Görüşmelerde Dağlık Karabağ'daki çatışmaların ele alındığı kaydedildi. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Dağlık Karabağ sorununu konuşmak için NATO ve Avrupa Birliği yetkilileriyle görüşecek. Ermenistan Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan açıklamada Sarkisyan'ın AB ve NATO yetkilileriyle Dağlık Karabağ sorununu görüşmek için Brüksel'e gittiği ifade edildi. Sarkisyan Brüksel ziyaretinde NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell ve AB Konseyi Başkanı Charles Michel'le görüşecek. Açıklamada Ermenistan'ın NATO ve Avrupa Birliği'nden çatışmaları durdurmak ve ateşkes anlaşmasını yeniden canlandırmak için mümkün olan her şeyi yapmalarını beklediği ifade edildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı yerel saatte 12'de bir Ermeni İHA'sının Horadiz'de düşürüldüğünü açıkladı. Azerbaycan ordusu Ermenistan'a ait 556. alayın vurulduğunu ve bir taburun yok edildiğini açıkladı. Yaklaşık 400 sözleşmeli askerden oluşan tabur personelinin çoğunun etkisiz hale getirildiği, askeri birliğin yeniden yapılanmak üzere Ermenistan'ın Ararat kentine döndüğü ifade edildi. Açıklamada alay komutanının kalan personeli tekrar savaşmaya göndermeyi reddettiği için görevden alındığı, savaşa gitmeyi reddeden birçok askere de soruşturma açıldığının öğrenildiği kaydedildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Ermenistan'ın bir Azerbaycan askeri jetinin vurulduğu iddiasıyla ilgili yaydığı bilgiler yanlıştır ve Ermeni propagandasının bir başka uydurmasıdır denildi.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada gece boyunca Ağdere, Fuzuli, Cebrail ve Gubadlı yönlerinde operasyonların değişen yoğunlukta devam ettiği bildirildi. Ermenistan güçlerinin Azerbaycan ordusunun savunma hattına top ve havanlarla ateş açtığı ifade edilen açıklamada Cebrail ve Gubadlı istikametinde Ermenistan ordusuna bağlı 18. Motorize Tümen'in kayıp vererek geri çekildiği belirtildi. Azerbaycan ordusunun Ermenistan ordusu 5. Muhrip Alayı'nın mevzilerini ve buradaki çok sayıda silah ve mühimmatı ele geçirdiği, çok sayıda askerin etkisiz hale getirildiği aktarıldı. Ermenistan ordusu 6. ve 7. Muhrip alaylarının personeli arasında da çok sayıda ölü ve yaralının olduğu bildirildi. Çatışmalarda 3 topçu bataryasıyla birkaç havan topunun ve personel taşıyan 3 kamyonun Azerbaycan ordusunca imha edildiği vurgulandı. Azerbaycan ordusunun tüm cephe boyunca kontrolü elinde tuttuğu kaydedildi. Bakanlığın bir diğer açıklamasında da Ermenistan ordusunun Terter kentini top atışına tuttuğu ifade edildi.